Tüm raporlarda AKP hükümetlerinin yönetsel risklere yol
Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Suzan Şahin, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığı konuşmada Hatay'da oldukça yüksek seyreden koronavirüs vakalarına değindi.
Bu kürsüden ayrıca bir şeyi ifade etmeden de ayrılmak istemiyorum. Bu benim milletvekili olarak Türk milletine borcumdur. Covid'le, Covid-19'da mücadele konusunda sizlere bir çağrı yapmak istiyorum.
Geçtiğimiz günlerde koronavirüs nedeniyle iki yakınını peş peşe kaybeden Milletvekili Suzan Şahin, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden korona için çok önemli tedbirler alınmalı. Kendi memleketim Hatay'da ise acilen karantina çalışması yapılmalı dedi.
Gibi normalleşme yaptınız ya. Şimdi ülkemizin her yanında, özellikle birinci sıra kendi ilim olan Hatay'da herkes ölüyor. Anayasal bir sorumluluğunuzu ve zorunluluğunuzu hatırlatmak istiyorum. İnsan sağlığını ve güvenliğini korumak sizin anayasal sorumluluğunuz ve zorunluluğunuzdur. Bir insan hayatını, bir tek insan hayatını
Teşekkür ederim, teşekkür ederim Suzan Hanım. Üçüncü kez uzatacağım. Buyurun siz devam edin. Aç bakalım. Açalım. Covid'den bahsediyor. Açalım.
Buradan vicdanı canı yanan bir milletvekili olarak sesleniyorum. Akrabalarımı 3 gün içinde sırasıyla toprağa verdim. Canım yanıyor. Milletimin her kesiminde komşularımız, arkadaşlarımız ölüyor. Hani zenginleştirecektiniz ya, ekonomiyi uçuracaktınız. Hani bu uğurda yaptıklarınız her şeyle çağ atlamıştık ya. Bakınız, sisteminiz çöktü. PCR testlerini 5-6 günde alamıyoruz. Teste gelen insanları elini kolunu sallayarak evlerine gönderiyorsunuz. Evlerinden bir daha ilaç almak için yine dolmuşlara binerek geliyorlar. Ve her tarafımız, bütün hastanelerimiz pandemi hastanesi oldu. Acil servislerine pandemi yoğun bakım üniteleri kuruluyor. Gözünü toprakla doldurdunuz insanların. Doymuyorsunuz dediniz. Mezarlarda insanların gözünü toprakla dolduruyorsunuz. Eğer bu anayasal sorumluluğunuzu yerine getirmezseniz anayasal suç işlersiniz. Her bir insanın ölümüyle cinayet...
Suzan Hanım, teşekkür ediyoruz Suzan Hanım.